Aferin, beklemişsin.
Beklerim tabii ya. Niye beklemeyeyim? Beklemeyeceğim mi zannettin seni? Ya bekleyip beklemeyeceğimi anlamak için mi beklettin beni?
Hayatın laf lan.
Konuşurum tabii Zehra. Niye konuşmayayım ya? Ay, anamı babamı geçtim. Ben şube müdüründen bu kadar azar işitmedim. Ne, neymiş yani? Ne yapmışım? Çiçeğimi almışım, el öpmeye gitmişim. Nedir yani?
Hadi şimdi bunu da bir filme bağla.
Bağlayayım. Kendi romantik komedimizin sonuna geldik işte. Nerede görülmüş Tarık Akan'ın filmin sonunda esas kızla sonsuza kadar mutlu yaşamadığı. Sorsan filmler, diziler çok uzun diye ağlaşırsın. Al çok uzatmadan ben de finalini getireyim işte.
Arkadaşım, ekseriyetle aşk filmi çekmek zorunda mıyız biz?
Zorundayız. Ekseriyetle aşk filmi lazım. Çünkü ben seni seviyorum. Sen de öyle bilgi vermiştin bana. Karşılıklı zannediyordum. Yani yanılmış mıyım ben tamamen?
Tekin, senin hayatta kalman bile bir mucize. Sen hangi özgüvenle kendine başrol teklif ediyorsun lan?
Hala senle benden mi bahsediyoruz biz?
Senle ben, benle sen ne fark eder? Biz seninle uyuşmuyoruz. Sence de öyle değil mi?
Nasıl uyuşmuyoruz ya? Bence çok iyi uyuşuyoruz. Bence biz seninle aynıyız. Dışarıdan biri görse kim bu ikizler?
Neyimiz uyuşuyor ya? Yani hayatı algılama şeklimiz, sevmemiz. Sen bir kere kravat takıyorsun lan.
E, e, kadınlar kravat taka... O nereden benzesin zaten? Sen kravat takamazsın ki.
Allah aşkına. Neremiz benziyor?
Genel şeyler dışında mı?
N- nasıl genel?
İkimizde de iki göz var. İki kulak, iki kaş, iki lob, e, beyin, birer burun. Dudaklar da var diyeceğim ama seninkiler daha güzel. Genel şeyler.
Genel dışında.
Zehra uzatmayalım ha. Ben hazırım, hadi söyle. Hazır.
Tekin, bence bizim ayrılmamamız lazım. Ya söyleyemedim lan.
E, ayrılmayalım işte gülüm.
E ama Tekin hiç benzemiyoruz ki ya.
Lan siktir et. Benim karakterim oturmadı zaten.
<laughs>
iki yüz seneye oturur. Ben sana benzerim.
Emin misin?
Değilim. Ama hayır dersem gideceksin Zehra. Gitme. Ben seni çok seviyorum. Gitme.
İyi.
Oo. Oo. Ha? Hazır mısın?
Tekin ya. Stupido.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar